Bana doğruyu söylemediniz. Mektupta yazanı da biliyordunuz. Belki de siz yazdırdınız. Ömer illa anlatmıştır size. Abim suçsuz yere girdi hapse, öyle değil mi?
Kimse suçsuz yere girmez hapse çocuk.
Suçu neydi o zaman?
Abinin suçu, Ömer'in suçu masum olmaktı çocuk.
Haklıydım. O kimseyi öldürmedi. Soygunu da yapmadı. Cengiz'le Eyşan? Ali. O da mı? Üçü mü? Başka ne bilmiyorum. Ya başka ne var görmediğim? Anlatın bana. Gözünüzü seveyim, ne varsa anlatın.
Sana ben ne anlatayım çocuk? 20 sene hapis yatmış bir adam, cana kıymış bir adam. Sana masumiyeti çocuk, sana masumiyeti ancak bittiği yerde anlatabilir. İnsanın üstünde eskiyen bir deridir masumiyeti. Zamanı geldiğinde ondan sıyrılmayı bilmek gerek.
Bilmezsen.
Bilmezsen, söküp atmazsan eğer, ayağından tutar gidemezsin. Bileğini büker vuramazsın. Gözünü sarar göremezsin.
Sen mi açtın abimin gözünü? Sen mi söyledin ona?
Abinden bahsetmiyoruz çocuk. Ömer'den bahsetmiyoruz. Senden bahsediyoruz. Bak çocuk, bilmek istiyorsun çocuk. Ama bilmek yapmak demektir. Yapacağın şeyi bilmek için eskimiş deriyi söküp atmak gerek.
Ne yapmamı istiyorsun?
Bana ilk geldiğinde korkuyordun çocuk. Şimdi de korkuyor musun ha?
Ne yapmam gerek? Onu söyle.
Karar vermen gerek çocuk. Karar vermen gerek. Artık geminin dümeni sende. Ya ileri gideceksin ya geri gideceksin. Geri gidersen eğer olduğun yerde kalırsın. İnandığın şeylere inanmakta devam edersin. İleri gidersen eğer geriye dönmek yok.
Nereden çıktın sen?
Cengiz'e baktım, yokmuş. Ben de gelmişken şuradan geçiyordum. De. Özledim. <laughs>
Hep bir umut oluyor değil mi?
Vallahi istemeden oluyor.
İnsan hayal etmeden duramıyor yani.
<laughs> Ne hayaller bir duysan.
Ne hayaller? <laughs> Ne?
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Dün mesela evlendik. Böyle kır düğünü. Çiçekler, böcekler. Telefon. Mor takım giymiş. Şahit ya.
Ben?
Vallahi heyecandan bakamadım sana. Öyle heyecanlıydım ki. Kapıda bekliyorum böyle. Giremedim içeri.
Çok saçmaymış. <laughs> Ya ben de hep böyle şey hayal ederim. Su altında düğün. <laughs> Ama tabii bayağı bir açılmak lazım. Git git bitmiyor. <laughs> Tabii Ezel de o boy olunca anca. <laughs>
Hep mi onu hayal ediyorsun?
Kızıyor musun bana? Kızma. Ben de senin gibiyim işte, <laughs> sevmiyor beni. Arkadaş olalım istiyor. Ama ben yine hayal ediyorum.
Sizin bir geçmişiniz oldu en azından.
Daha mı kolay öyle? Bir var, sonra bir bakmışsın yok. Ama biliyorsun bir kere nasıl tutuyor ellerini. Böyle kocaman ya elleri. Özlüyorsun. Sonra nasıl söylüyor adını. Nasıl arıyor sabah seni uyandığında. Nasıl sarılıyor kocaman. Böyle başını omzuna yaslıyorsun. Bırakıyorsun kendini. Olmayacağını bile bile. Yok artık istemiyorum desen de sonra bir başına gelip ağlıyorsun işte böyle.
Ağlama sen. Üzülme. Bir başına değilsin. Biz de varız burada.
Masumiyet kendini bıraksa da bir gün kollarına, tekrar masum olamazsın onunla.